Evet, değerli misafirlerimiz, saygıdeğer veliler, hoş geldiniz. Pera Güzel Sanatlar Lisesi hafta sonu tiyatro kursunun bugün gösterisini yapacağız. Oyunumuzun adı Sihirli Kitap. Yazan Nesrin KAZANKAYA, bendeniz sahneye uyarladım. Ve bu değerli çocuklarla beraber çok güzel bir sene geçirdik. Şimdi güçlü alkışlarla karşınızda Sihirli Kitap.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Abrakadabra. Kolum kumaş ola. Bitti mi? Bitmedi. Abrakadabra. Hokus pokus. Hop. Numaram güzeldi değil mi? Ama ben sihirbaz değilim. Benim adım Ayşe. Her şeyi yaparım. Büyü yaparım. Çığlık atarım. Aa! Yumurta kırarım. Sevmediğim arkadaşlarımı kurbağa yaparım. Bırak. Mahallenin en akıllısıyım. Bu ne? Deniz. Peki bu ne? Olta. Ve şimdi dünyanın en büyük denizine olta atacağım ve hep birlikte balık tutacağız. Gümüş balığı, pisi balığı, kuş balığı. Evet, hepsi gelecek. Ama bana yardım etmelisiniz. Benden sonra 3 kez balık diyeceksiniz ve bir sürü balıklarımız olacak. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Benden sonra balık, balık, balık.
Balık, balık, balık.
996, 997, 990, 999. <laughs> Of ya!
Bu Nazlı 1000'e kadar ip atlamak istiyor ama bir türlü rekorunu kıramadı. Ne oldu?
Ya yine 999'a takıldım. Ne yapıyorsun?
Balık tutuyorum.
Balık yok ki orada.
Daha tutmadım ki.
Bakın,
Etek yaptım.
Bakın, etek yaptım.
Bu Pınar her şeyi ve herkesi çok sever. Balıkları, salyangozları, böcekleri, hepsini.
<laughs> Onlar ne öyle?
Sümüklü mendil. <laughs>
Hiç de bile değil. Görmüyor musun? Etek. Ne yapıyorsunuz? Balık mı tutuyorsunuz? Bak şimdi. Bunlar Olsun. Rengarenk balıklar yüzüyorlar.
Çok güzeller.
Ha ha ha!
Buradan hiç gemi geçti mi?
Yo.
Yo.
Peki ya korsan?
Hayır.
Hayır.
Hayır. Of ya, hep bekletiyorlar.
Aslı, dünyanın tek kız korsanı. Hep bir korsan gemisi bekler.
Ne yapıyorsunuz?
Balık tutuyoruz.
Balık geliyor oltaya. İşte geldi. Balığı tutun. Balığı tutun.
Yukarı çek! Bak! Gümüş balığı yakaladım.
Gümüş balığı bu renk olmaz ki kızım. Gümüş balığı dediğin gümüş renginde olur.
Sarımsı, yeşilimtırak bir gümüş balığı bu.
Annesi elbise dikmiş. Ondan öyle.
Denizde ıslanmasın diye.
Olur mu öyle şey?
Oo, rüzgar!
Fırtına!
Fırtına!
Merhaba kuzen.
Merhaba kuzen.
Ne haber?
Ne haber kuzen?
Ne çok dalga var kuzen.
Dünkü hava durumunu izledin mi kuzen?
Hayır kuzen, midem çok fena bulanıyor kuzen.
Benim de kuzen.
Gel seni bir öpeyim kuzen.
Gelemiyorum kuzen, neredesin?
Buradayım kuzen.
Dıgıdık Ali. Kendisine Şerif Ali dediği de olur. Her şeyi vurur ama beni asla.
Ne yapıyorsunuz?
Balık tutuyoruz.
Bu mahallede balık tutmak yasak. Eller yukarı. Tış, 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 tış. Ya ölsene kızım.
Hadi be.
Görürsün sen gününü. El bombası.
Gelsene buraya.
Gelmem kızım.
Aa, şu balıklara bak.
Dalga da bitti.
Rengarenk balıklar yüzüyorlar.
Bu ne?
Deniz.
Peki bu ne?
Olta.
Bunlar ne?
Balıklar.
Bir sürü rengarenk balık yüzüyorlar.
Bu da köpek balığı.
Bütün balıkları yedi.
Sus be. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Balıkları yedim. Çünkü köpek balığının karnı açtı. Hepsini yedi.
Git evinde ye oğlum.
Evde deniz mi var kızım?
Ama o balıklar benim eteğimin parçalarıydı.
Hadi be.
Silahımı ver kızım. Bak yoksa çok fena olur.
Aman al.
İpimi alabilir miyim?
Ben de eteğimi.
Hiçbir şey vermiyorum.
Kameraya çekiyorum. Çık çık çık. Nazlı, Pınar ve Ayşe ve Şerif Ali. Deminki oyun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu Şerif Ali her zaman benim oyunumu bozuyor. Şerif Ali'ye uyuz oluyorum.
Evet ya, benim ipimi de aldı vermiyor.
Benim de eteğimi aldı. O balıklar benim eteğimin parçalarıydı. Nasıl oldu anlamadım.
İşte bütün oyunu mahveden Şerif Ali.
Evet Şerif Ali. Bu suçlama hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne mi düşünüyorum? Yerim tabii. Köpek balığının karnı açtı. Hepsini yedi. Gene olsa gene yerim.
Aa!
Hayya! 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 Hayya!
Hayya! Aman manyak!
Hayya! Merhaba robot ordusu Örk.
Merhaba Örk.
Merhaba Örk.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Bugün mahallenin derinliklerine gideceğiz. İleri ordum.
Tamam.
Tamam.
Lideriniz benim.
Hayır, ben lider olurum.
Kabul edildi Örk.
Teşekkür ederim. Şimdi geriye git. Sağa dön. Burası ayağımın gittiği yön. Şuraya bakın. Burada bir şey var. Bir bavul.
Bir bavul.
Daha önce hiç bu kadar eski bir bavul görmemiştim.
Nereden gelmiş buraya?
Çok yaşa.
Çok yaşa.
Çok tozluymuş.
Hadi açalım.
Hadi açalım.
Hayır açmayalım, eve gidelim. Açalım, açalım.
Açalım, açalım.
Pınar, git git bak bavula.
Bir kitap var. Daha önce hiç bu kadar eski bir kitap görmemiştim. Kapağı kendi kendine açılıyor.
Şekiller hareket ediyor.
Bulutlara bakın.
Güneş çıktı. Bir varmış bir yokmuş. Bir zamanlar uzak bir ülkede Maruşka adında bir kız yaşarmış. Maruşka'nın iki üvey kız kardeşi, bir de üvey annesi varmış. Maruşka çalışkan ve iyiymiş. Üvey kız kardeşleri ise tembel ve kötülermiş. Üvey anne ve üvey kız kardeşler bütün işlerini Maruşka'ya yaptırırlarmış. Maruşka bazen o kadar çok yorulurmuş ki işinin başında uyuyakalırmış.
Maruşka!
Maruşka!
Maruşka.
Maruşka!
Efendim üvey anneciğim.
Sen daha temizliği bitirmedin mi? Tembel kız. Çabuk her tarafı temizle.
Şimdi hemen temizlerim.
Anne, benim karnım çok acıktı.
Benim de karnım çok acıktı anne.
Maruşka, kızların karnı acıkmış. Çabuk git onlara yiyecek bir şeyler hazırla.
Olur. Ne istersiniz?
Ben pembe çorba.
Aa, ben de mavi çorba.
Ama pembe ve mavi çorba olmaz ki.
Ne dedi? Ne dedi?
Pembe ve mavi çorba olmaz ki demiştim.
Hadi duydun. Çabuk git istedikleri çorbaya getir. Hadi hadi git git git.
Git git git.
Ben şimdi nasıl yapacağım bu çorbaları? Hemen dışarı çıkıp bir şeyler aramalıyım. Hava da amma soğukmuş ya. Mavi çorba. Belki menekşelerden mavi çorba yapabilirim ama bu mevsimde menekşeleri nereden bulurum? Peki ya pembe çorba? O işte hiç olmaz.
Siz de kimsiniz?
Merhaba Maruşka.
Adımı nereden biliyorsunuz?
Ben senin ne istediğini biliyorum. Pembe ve mavi çorba.
Gerçekten bildiniz ama nasıl?
Ben şimdi bu çorbaları sana hazırlayacağım güzel kız. Merak etme.
Gerçekten mi?
Sıcak ocak, soğuk ocak. Çabucak pembe ve mavi çorba yapılacak.
Gerçekten de pembe ve mavi çorba. Nasıl oldu acaba? Belki ben de öğrenebilirim. Teşekkür etmeyi unuttum. Teşekkür etmek istemiştim. Siz kendisini görürseniz ona teşekkür ettiğimi söyler misiniz? Benim şimdi gitmem gerekiyor. Nereden de? Şuradan. Çorbaları getirdim. Pembe çorba ve mavi çorba.
Tüh! İğrenç!
Tüh, çok kötü.
Beceriksiz kız. Çorba bile yapamadın. <laughs> Ne yapabilirsin ki sen?
Ama bunun tadı çok güzel.
Güzel mi? Ay güzel diyor. Ay bir de güzel diyor. Ay bana bir şeyler oluyor.
Üvey anneciğim, iyi misiniz?
Aa! Anne! Anne!
Üvey anneciğim, lütfen kalkın, tekrar yaparım.
Anne! Anne! Anne!
Kim bana tokat attı?
Bilmiyorum üvey anneciğim.
Söyle bakayım kim bana tokat attı?
Bilmiyorum.
Kim tokat attı? O! Sen. Demek sen. Sen bana tokat attın ha?
Hayır, elimde çorbalar varken size nasıl tokat atabilirim?
Sen şimdi benim kızlarıma yalancı mı diyorsun? Seni evden kovuyorum. Çabuk bu evi terk edeceksin. Ama önce 40 odayı, balkonları, salonları temizle. Sonra defol! Pılını pırtı topla ve defol!
Üvey anneciğim, lütfen beni evden atmayın. Ne isterseniz yaparım.
Kes sesini. Bakarız sana. Biz şimdi baloya gidiyoruz. Eğer dönme seni burada görsen vay haline. Şimdi defol! Hadi kızlarım, baloya gitme vakti yaklaşıyor.
Ay anne, baloya şu robadan ışık kollu elbisemi mi giysem? Prens beni böyle çok beğenecek.
Ay anne, şu yanar döner elbisemle prens beni çok beğenecek değil mi?
Hayır bir kere beni daha çok beğenecek.
Hiç bile değil, beni beğenecek.
Hayır bir kere.
Ayrıl, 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 ayrıl. Hadi.
Ne güzel baloya gidiyorlar. Keşke ben de gidebilseydim. Belki ben de dans ederdim. Ama bu kıyafetle gidilmez ki. Neyse, onlar gelmeden başlamasam yetiştiremem.
Neyse, biraz uyusam aslında hepsini sonra yapıştırırım. At sesi miydi bu? Ne kadar da güzel bir at arabası. Kimin acaba? Benim mi? Gerçekten mi? Ama bu kıyafetlerle baloya gidemem ki. Teşekkür ederim. Gerçekten de çok güzel bir elbise. Artık ben de baloya gidebilirim. Gidelim arabacı.
Gene bir balo. Babam gene bir balo düzenliyor. Bu benim için düzenlenen 20. balo. Çok sıkıldım artık balolardan. Rüyalarımın prensesini arıyorum ama bulamıyorum. Belki bu gece. Evet, bu gece. Bu gece bulacağım prensesimi. Bir ayak sesi. Belki de o. Hayır, o değil.
Ne güzel bir balo değil mi prenses?
Evet. O değil ama pes etmemeliyim. Prensesim, neredesin?
Burada.
Prensim. Ya bir de diğer kızıma dans etseniz.
Ah! Ah!
Anne.
Sen de anneymiş. Gel çabuk buraya.
Ne kadar güzel bir saray. Her yer ne kadar da temiz böyle. Kim temizliyor acaba? Eyvah! Üvey annem ve üvey kız kardeşlerim. Beni tanırlar mı acaba?
Siz ne kadar güzelsiniz.
Gerçekten mi?
Sarayımıza hoş geldiniz. Benimle dans eder misiniz?
Evet.
Gitti prens.
Anne.
Anne.
Ne var?
Abisi var mıdır?
Abisi var mıdır?
Var tabi. Sana abisini alacağım, sana da. Kendime de. <laughs> Kendime de kral alacağım. Yürüyün, yürüyün.
Gözleriniz ne kadar güzel.
Gerçekten mi?
Sarayımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Siz nerelerden geldiniz?
Ben buralara çok uzak ama oralara çok yakın bir yerden geliyorum.
Oraları biliyorum. Oralar benim rüyalarımın ülkesi. Benim kalbimin ve ülkemin prensesi olmayı kabul eder misiniz? Kesin kabul etmeyecek.
Kabul ediyorum.
Tanrım! Sonunda, sonunda seni buldum. Çok mutlu olacağız. Sana bahçemi gezdirmek isterim. Gel.
Ne kadar da güzel bir bahçe. Her yer ne kadar da geniş ve temiz. Çiçekler, kuşlar, kuşlar ne kadar güzel ötüyor.
Sen hepsinden daha güzelsin. Yıllardır beklediğim sendin. Babama söylemeliyim. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Güzel prens, saray.
Güzel prenses, balo.
Ali. Nar. Nar Ali. Ben çok acayip bir şey gördüm. Pembe çorba olmaz ki.
Ben de öyle dedim. Pembe çorba olmaz ki.
Ben içtim o çorbayı.
Üvey kız kardeş.
Ben çok iğrenç bir prensestim.
Hayır, sen çok çirkin bir kızdın. Ben prenstim.
Yok ya. Senden prens olmaz ki.
Çirkin kız.
Uyuz. Durun ya.
Çok kötüydüm. Çok kötü bir anneydim.
Üvey anne.
Hizmetçi!
Kız kardeş.
Kız kardeş.
Üvey kız kardeşler.
Ne oldu bize ya?
Rüya gördük.
Ama olmaz ki.
Herkes aynı rüyayı göremez ki.
Evet, herkes aynı rüyayı göremez.
Ne oldu bize ya?
En son ne yapıyorduk biz?
Robotçuluk oynuyorduk.
Mahallenin derinliklerine gidiyorduk.
Evet, o komutu sen vermiştin.
Vermiştin.
Sonra ne olmuştu?
Düştük.
Bavul.
Sihirli kitap.
Sonra bir şey beni arkamdan böyle çekti sanki.
Beni arkamdan böyle çekti sanki.
Sihirli Kitap!
Sen Evet, çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Peter Brook Boş Alan kitabında şöyle söyler. Nerede boş bir alan görsem orası benim için bir sahnedir der. Biz bu çocuklarla, bu gençlerle, bu boş alanda elimizden geldiğince en az materyal kullanarak hayali gerçeğe dönüştürmek istedik. Umarım sizin gözünüzde de canlanmıştır. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.